Arkadaşlar merhabalar. Bitcoin ile ilgili kısa bir değerlendirme yapalım. Ee, günlük bazda ve haftalık bazda bizleri neler bekliyor? Telegram grubunda şu yazılmış bana. Ee, hocam ben direkt otuz K'ları bekliyorum. Bakın arkadaşlar, otuz K'ları bekliyorsunuz da Bitcoin ya da piyasa sizin genelde beklediğiniz ölçüde hareket etmeyebilir. Yani şu olur arkadaşlar. E, beklentinin genelde tersine hareket yaptırıyorlar. Yani otuz K'ların e, yolunun açılması için bazı şartların gerçekleşmesi lazım. Şu an için o şartlar hala olmadı. Yani direkt otuz K'ları beklemek için o şartların öncelikle gerçekleşmesi lazım. Peki e, Bitcoin iki bin yirmi dört Mart ayından itibaren yeni zirvesini test ettiğinden itibaren düşüş trendine girdi. Aslında şu anda bulunduğu seviyeyi kıramadı, kıramadı. Defalarca test etti, kıramadı, defalarca test etti, kıramadı. Bu da bizi alçalan tepeler yapa yapa düşen bir trend kanalına soktu. Şu an teşekkür ederim canım. Şunu da götür istersen. Bu arada maden suyun geldi arkadaşlar. Şu an bakın arkadaşlar, demiştim ki ben size. Bitcoin özellikle ve özellikle şu elli dokuz K'ların bu trend çizgisinin üzerinde kalmak zorunda. Üzerinde kalamazsa kaçınılmaz şekilde aşağıdaki kötü yerlerin yolu açılır. Uçarı kaçarı yok arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın o yerler mutlaka mutlaka test edilir. Bu yüzden dolayı da işte o bölgeler çok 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 önemli arkadaşlar. Çok dikkat etmemiz lazım. Ve kırıldı, bizi aşağı taşıdı. Ama şu an günlük bazda baktığımız zaman yeşil bir mum yakması olumlu. Ama bir de şu var, bakın. Düşen kanal trendinin en dipleri. Genelde bu dip bölgeleri test ettiği zaman Bitcoin yaklaşık olarak yüzde yirmi iki, yüzde yirmi üç, yani yüzde yirmi ile yüzde yirmi beş arası bir yükseliş yapıyor. Ya şu anki mevcut kanalında, şu anki bulunduğu yerde Bitcoin'in bu yükselişi yapmasını bekleyebiliriz. Bu yükseliş de bize şimdi birazdan vereceğim rakamlara kadar taşıyabilir. Yaklaşık olarak yüzde yirmilere yakın bir yükseliş. Şimdi bana altcoin soruyorsunuz. Altcoin'lere bakıyorum arkadaşlar. Zaten birçoğu dibin dibine gelmiş tekrardan. Hani bazı altcoin'leri, özellikle eski projelerden bahsediyorum. Onları almaktansa, onlara para bağlamaktansa sadece Bitcoin alsaydınız sizin ne avantajınız olacaktı? Birazdan onları da değerlendireceğiz. O yüzden dolayı da videoyu sonuna kadar atlatmadan izleyin. Eğer bu kanalı daha ilk defa takip ediyorsanız aşağıdan abone olarak ve özellikle bildirimleri tıklayarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Videoların daha fazla kişiye ulaşabilmesi için like atarsanız arkadaşlar bizi daha fazla kişinin görmesini sağlarsınız. Aşağıdaki açıklama bölümündeki Telegram grubuna ikisine de katılın arkadaşlar. Sizin soruları orada cevaplamaya çalışıyorum. Şimdi gelelim Bitcoin'e. Bitcoin cephesinde bizleri neler bekliyor haftalık bazda? bir. Birinci öncelikle bu bizim için çok çok önemli. Bitcoin'in yeniden üst kanala atmasını beklememiz lazım. Üst kanala atması gerekiyor arkadaşlar. Başka uçarı kaçar yok. Ama ara direnç bölgeleri yüzde üç nokta yetmiş bir yukarısı elli yedi bin, otuz Tabii ki bizim beklediğimiz bölge bu değil. Birinci bölge işte burası. yüzde sekiz yukarısı. elli dokuz bin altı yüz altmış ikilerin üzerine atacak. Sonra altmış bin sekiz yüz on birin üzerine atmak zorundayız. Burası da satış yiyeceği bir rakam. yüzde on yukarısı. Daha sonra kritik ikinci bölge altmış üç bin sıfır altmış beş ve hani diyorum ya yüzde on dokuz, yüzde yirmi, yüzde yirmi beşe kadar işte bu bölgeye kadar bizi taşıyabilir bu. yüzde on dokuz yukarısı altmış beş bin beş yüz on altı ve Bitcoin'in bu rakamı kırması gerekiyor. yüzde yirmi yukarısı altmış altı bin üç yüz on altı. Arkadaşlar bu rakamın üzerine kırıp atabilirse, kırmış ama bakın daha önce de gösterdiğim gibi kalıcı olamamış. Kırıp atarsa yeni zirveleri bekleyebiliriz Bitcoin'de. yüzde yirmi yukarısı. Bitcoin'in yüzde yirmi yukarı çıkması ne demek? Altcoin'lerde en az, en az yüzde otuz ile yüzde elli arası bir yükseliş demek. Şimdi bana birçok altcoin soruyorsunuz incelemesi için. Diyorum ki arkadaşlar en kötüsüne bakıyorum yüzde otuz veririm diyor. Bitcoin şartına bağlı olarak. Çünkü Bitcoin'in buradan bir bu hareketleri yapması gerekiyor. Bakın arkadaşlar kanal dipleri. Ne zaman bu kanal diplerini test etti bu tarz yükselişler yapıyor zaten. Burada da bunu yapması gerekir. Ama bunu yapıyor diye yeniden boğaya giremeyiz arkadaşlar. Bakın o yukarıdaki kritik kanallar kırılmadan yeniden düşen trende mini boğada oluruz. Hala mini boğada devam eder. Ondan sonra artık atacaksa atabilir ama bir de otuz K'yı bekleyenler varmış arkadaşlarımız. Şimdi diyorum ki otuz K'yı bekleyebilirsin ama otuz K'nın şu an için şartları daha oluşmadı. Şartların oluşması lazım arkadaşlar. Yani e, organ bağışında bulunan bir vatandaş var. Allah rahmetiyle muamele etsin. Ölümcül bir has- <laughs> ölümcül bir kaza geçirmiş, ölecek. <laughs> Direkt ölmeden siz organlarını parçalar mısınız? Parçalamazsınız. Şartların oluşması lazım değil mi? Ya bu benzetme pek uygun olmadı bu şu andaki mevcut durumumuz ama örnek olsun diye sadece veriyorum. Burada da işte otuz K'ların oluşabilmesi için öncelikle birkaç tane kritik bölgelerin kırılıp altında kapanışlar yapması lazım. Piyasa genelde bu tarz beklentiler içinde olmaz arkadaşlar. Sizin geneliniz böyle bir beklenti içindeyse sizin beklediğiniz şekilde hareket etmez. Yapması gereken hareket neyse onu yapar. Yukarıda takip bölgelerimiz bu arkadaşlar. Aşağıdaki takip bölgelerimiz yukarı atamazsak kaçınılmaz şekilde bu destek şu an mevcut destek bölgesi ama destek her zaman çalışacak diye bir kural yok. Bakın arkadaşlar nokta atışı. Şu an inatlı yeri gördünüz değil mi? Benim çalışmalarımın tamamı bu şekilde. Ben bunu ara ara Telegram'da da paylaşıyorum. Telegram'da ses kaydediyorum. Ekran resmi atıyorum. Bu bu diyorum arkadaşlar. Dediğimiz rakamı test edip tekrar yukarı atıyor ya da yukarıdaki dediğimiz rakamdan satış yiyor. Bunları defalarca yapıyoruz zaten. Bizim çalışmalar nokta atışı arkadaşlar. Nokta atışları çalışmalar. bir. elli iki bin beş yüz yetmiş bir. Aşağı yönlü harekette bir daha bu çalışmayabilir arkadaşlar. elli bin altı yüz doksan iki. Bu şar-, bunlar kırılacak. Teker teker altında kapanışlar yapacak da ona göre şartlar oluşacak. Öyle direkt otuz K'lar. Yani siz vur deyince öldürüyorsunuz arkadaşlar ya. Olmaz öyle. kırk sekiz bin sekiz yüz seksenler.
kırk yedi bin sekiz yüz yetmiş dörtler. Beklersin gelmez yani. <laughs> Beklersin yüz K'lara gider. Öyle olmazsa o işler öyle olmuyor. Bana geçen sordu hocam full nakitteyim. Dedim ki alım satım karışmam. O tamamen senindir ama ben olsaydım full nakit olsaydım ben yavaş yavaş toplardım. Ben yavaş yavaş toplama eğilimine girerdim. Kötü yerleri kırk beş bin yedi yüz altmış beşler. Arkadaşlar eğer aşağı yönlü bir hareket olursa bunlar test edilir. kırk dört bin dört yüz otuz altı ve şu an için aşağıda kötü olarak bekleyeceğim yerler kırk üç bin dört yüz kırk altılar. Yani kırk üç K'lar arkadaşlar. Ya buranın altında kapanış yaparsa senin dediğin rakamların yolu açılıyor. Yani burada önce öldürmeyin arkadaşlar. Daha, <laughs> daha tutunacağımız kalelerimiz var yani. Ne yapıyorsunuz böyle? Belki buradan yüzde yirmi yukarı çıkacak ama benim beklentim genelde bu. Çünkü ne zaman bu kanal diplerini test etse Bitcoin yüzde on beş, yüzde yirmi civarında yukarı atıyor zaten. Yapması gereken normal hareketi bu. Ama farklı bir şey yaptırırlar onu bilemem ama normalde ben bunu bekliyorum arkadaşlar. İlk önce yukarıyı bekliyorum. Satış yiyecek olsa bile. Ama yukarıdaki şu kritik kanallar kırılmasa daha sert satışla, e, daha aşağıdaki bölgeler kırk K'lara kadar olan yerlere, kırk üç K'lara kadar olan yerlerin elli K'ların altına ineriz yani onu söyleyeyim. Bizi o bekliyor. Bir de şunu söyleyeceğim. Bu çok önemli. Çok çok önemli arkadaşlar. Sorduğunuz altcoin'leri örnek olarak vereceğim. Şimdi Bitcoin tarihi diplerini test etti. Doğru mu? Ayda ayının en dip bölgesini test etti. on beş K'lar yaklaşık olarak. Ve on beş K'dan sonra şu anki mevcut yeri satış yemiş yerine bakacağım. Satış yemiş yerini baz alıyorum. Yukarıya baz almıyorum. yüzde iki yüz elli beş, yüzde iki yüz elli yukarıdayız. Doğru mu? Yani şu an ben bu bölgeden on bin dolarlık bir Bitcoin alsaydım şu an elimdeki mevcut param, mevcut portföyüm otuz beş bin dolar olacaktı. Şu an bulunduğu satış yediği rakamı baz alırsam, satış yemiş Bitcoin'i baz alırsam benim elimde şu an otuz beş bin dolarım olacaktı. Doğru mu? Evet, doğru. Şimdi mesela geçen gün S X P'ye sordular. Bazı projelere bakıyorum arkadaşlar. Yani benim ne kadar haklı olduğumu size ispatlıyor. Aynı dibin dibi noktası. Ne olmuş S X P? Arkadaşlar on bin dolarım S X P o zaman, e, Bitcoin yerine S X P alsaydım on bin dolarım yüzde on aşağı inmiş. yüzde on kaybettirmiş. dokuz bin dolarım var elinde. Şu an ben S X P alsaydım dokuz bin dolarım vardı. Bitcoin alsaydım neyim vardı arkadaşlar? otuz beş bin dolar. Eski projelerin bir kısmı böyle arkadaşlar. Para girişleri yok. Bunu daha önce de söyledim. En güzel paraları, e, yeni projeler, yeni arzlar size kazandırabilir. Eski projelerden de sağlam olanları tercih edin. Sağlam olanların da ne olduğunu siz zaten biliyorsunuz. Popüler olanları ama şimdi bu yarın bugün deliste edilebilir mi acaba? Soru işareti var ama benim Bitcoin'de böyle bir korkum olur mu? Olmaz. Bitcoin delist edilir mi? Bu korkum olmaz. Bakın arkadaşlar, Bitcoin alsaydınız şu an otuz beş bin dolarınız olacaktı. on bin dolarınız otuz beş bin dolar olacaktı. S X P aldım, on bin dolarım dokuz bin dolar oldu.
Peki kazandırmadım. Bakın kazandırmış da biz de bu hataları yapıyoruz. Bakın fil örneğinde de vereceğim. Aynı durum. Dibin dibin bölgesini test etmiş. Kazandırmış mı? Kazandırmış arkadaşlar. yüzde üç yüz civarında kazandırmış ama hani bazen de biz açgözlülük yapıyoruz. Hani gidecek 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 diyoruz. Kar almıyoruz. Kar almayınca da tahta o elimizdeki karları bir güzel tekrar bizden alıyor. Yeri geldiği zaman kar almasını bilmek lazım. Ha, şu anki mevcut durumda kar nasıl alacağım hocam? Arkadaşlar hangi altcoin'e bakıyorsam bakayım yüzde on beşe yüzde yirmi civarında Bitcoin, Bitcoin'in bir yükselişi görülüyor şu an için. En kötüsü yüzde otuz ile yüzde elli arası kazandırmak zorunda. Gerekiyor bunu. Yani gidip de yüzde on beş karla ben niye kapatayım kardeşim ya? En az yüzde otuz ile yüzde elli kar almam lazım. O bölgeden sonra tekrar Bitcoin'in satış yeme olasılığı var arkadaşlar. Kırarsa fırlayıp gider, kırmazsa tekrar satış yer. Tahtalar gene kazandırdığı karı elimize geri verirler yani. Geri alırlar, alırlar. Stratejik davranırsanız, mantıklı davranırsanız arkadaşlar kötü piyasada da kazanırsınız. Ama gidip de yükselen bir projeye gidip tepenin tepesinde alsanız sizi perişan eder. Buradan soğutur. Bazı arkadaşlarım diyor ki hocam diyor ben param eridi eridi diyor. Burada karım alayım diyor. Bir daha buranın yüzüne bakmam. Ben diyorum ki geri buraya geleceksiniz. Öyle değil arkadaşlar. Geri buraya geleceksin. Nerede kazanacaksın bu güzel paraları ki? Ama bir, bir sonraki sefer geldiğin zaman daha tecrübeli geleceksin. İşini daha iyi bilen bir şekilde geleceksin. Yani bu şekilde de geldiği zaman da tabii ki kaybetme olasılıkların ihtimalin azalmış oluyor. O azaldığı zaman da kazanıyorsun arkadaşlar. Ha, acemilik de olabiliyor. Gidiyorsun tepeden alıyorsun. Daha gidecek diyorsun. Ya ben tutayım çok güzel karım var diyorsun. Hangisine bakarsanız bakın. Bütün altcoin'leri, binlerce altcoin'i açın inceleyen arkadaşlar tamamına yakını bu şekilde kazandırdığını sizi geri almış. Ve hepsi de şu an bakmama da gerek yok. yüzde otuz ile yüzde elli arası e, kazandırması lazım. Fil'in de, Launch'un da, S X P'nin de hepsinin kazandırması lazım. Bunu tabii ki öncelikle düşen trendi kırması lazım. yüzde otuz görüyorum ben. Hepsini de görüyorum arkadaşlar. Bunun şartı da Bitcoin işte bu yukarıdaki rakamı bu altmış üç altmış dört K'ları tekrar test ettiği zaman bunlar size yüzde otuz ile yüzde elli arası kazandıracak. Burada tekrardan satış yeme olasılığı da var. Satış yemeye başlarsa ben kısmi karımı alırım. Beklerim. Satış yemez, buradaki kanalı kırarsa yola devam. Ama genelde kısmi kar almak her zaman için mantıklıdır arkadaşlar. Kalanla devam etmiş olur. Şu anki mevcut durum bu. Bitcoin'e kesinlikle çok dikkat edin arkadaşlar. Bitcoin analizinde de tabii ki biz çok şükür Allah'a şükür nokta atışı rakamlar veriyor size. Mutlaka bizi takip edin. Video çekemesem dahi en kötü şartlarda size ses kaydı atıyorum Telegram grubunda. Sorduklarınızı zaten orada cevaplıyorum.
Video altına sorduklarınızı bana Telegram'da da sorabilirsiniz arkadaşlar. Video altına da yazın. Onlara da bakıyorum ben ara ara. Oradan da notumu alıyorum. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kazanacaksınız arkadaşlar. O eriyen otuz bin, e, otuz birim paranız yeri gelecek yüz birim paraya çıkacak. Kazanacaksınız ama birazcık daha zamana ihtiyaç var. Mantıklı davranırsanız emin olun o yüz birim olacak paranız üç yüz birim para da olur. dört yüz bin para da olur. Ama kalbinize göre değil de aklınıza göre, mantığınıza göre davranın yeterli. Yani şurayı birazcık daha şey yapın arkadaşlar. Törpüleyin. Buraya dikkat edin. Benim mantığım buna el veriyor diyorum. Bunu yapın, emin olun şu mantık sizi yanıltmayacak. Ama şuraya göre hani gidecek, daha çok kazanacağım diyorsunuz ya. Ve evet bazıları da kazandırıyor. üç dört tane proje var. Sayılı projeler bunlar. Eski projelerden bahsediyorum. elli x, altmış x, seksen üç x yapmış ama bu birkaç tane istisna arkadaşlar. Geneli kaybettirmiş ama. Hepsi böyle yapmıyor. Onlara para bastırıp çıkarmışlar. Yani o konuda bilgi sahibi değilsiniz. Bilgi verilmiyor bize. Onlar el altından daha önceden çıkarılacakları zaten belliydi. Çünkü para basılıyor, çıkarılıyor arkadaşlar. Evet, keyfe keder nasip olarak alırsanız alırsınız. Bazen denk geliyor ama geneli maalesef ki böyle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.